Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla, yepyeni bir şarkıyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şarkı. Muraz Hüseynov'un şarkısı arkadaşlar. Pare Pare, Azerbaycan şarkısı. Mükemmel bir şarkı. Ben beğeniyorum. O yüzden söylemeyi tercih ettiler. Söylediler ki söyle yani, bayağı güzel bir şarkı. Ben dedim neden söylemeyeyim. Söyledim. O zaman fazla uzatmayalım. Videomuza geçelim. Mən onun xestesi, tapa bilmirəm bir çarə. O yarın eşq ilə olmuşum dəli divanə. Nədir günahım mənim, insaf eylə bu yarə. Sözləri acı olan gəlib oldu pare pare. Gel gülüm sənə həsr etdiyim ömrü geri ver. Gelişinle dərd verən yar gəldi geri, dərmanını ver get. Gedərkən çön arxaya, qırdığın qəlbi seyret. Mən səni əhv etdim, kaş Allah əhv edə. İnsan olan kəs vermə ürəyini nə badə yarə. Mən verdim, alıb apardı, indi saldı məni gör nə halə. Çox dedilər keçib gedər, fikr eləmə, burax zamanə. Nə fərqi mən öləndən sonra zaman axıb getsin.
Bu ne acıdır bela, canım yanır Allah'ım. Bəxtimə yazmazdın, kaş bugünü görməzdim Allah'ım. O qəlbimi qırıb böyük günah, sən onu əfv elə Allah'ım. Nə bilsin hər gecə ona qalxan əldə duam idi. Mən onun xəstəsi tapa bilmirəm bir çarə. O yarın eşqilə olmuşam dəlli divanə. Nədir günahım mənim, insaf eylə bu yarə. Sözləri acı olan gəlib oldu pare pare. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Mükemmel bir video oldu bence. Ben çok beğendim. Eğer böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız söylediğim gibi ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve videoyu güzellikle izliyorsunuz. Bu kadar yani. Yapacak başka bir şey yok. Bunu her videomda söylüyorum ama bazıları %60'ı arkadaşlar yani abone olmayıp izliyor bize. Yani %60. Bayağı büyük bir şey. Yani neyse arkadaşlar, şu iki taraftan güzel şarkıları söylediğim videoları görebilirsiniz. Şuradan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.